İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Mart ayına girdik. Yepyeni bir ay, yepyeni kazançlar bizim olsun diyelim dostlar. Salıyı da erkenden paylaşım istedik. Salının maçları gelir gelmez hemen sizlerle paylaşalım istedik. Tabi videoları böyle erkenden attığımız için gece maçlarına da artık değinme fırsatımız olacak ki bunlar MLS olacak. Kimi zaman Brezilya olacak, Arjantin olacak. En sevdiğimiz liglerden biri başladı. Şili Ligi. Şili Ligi'ne de değineceğiz. Bir de videoda sizlere sistem kuponu yapacağız. Şike Ligi dediğimiz İtalya Serie B'den iki tane maç alacağız. Onlardan da bir kupon oluşturacağız dostlar. Bir de ağırlıklı kupa maçları var. O kupa maçlarında da sizleri ufak ufak uyaracağız. Çünkü aslında her zaman söyleriz. Bu kupa maçlarında yayıncı kuruluşlara yarayacak bazı şeyler oluyor. Mesela bakıyorsun maç 0-0 bitiyor. Uzatmalara bakıyorsun maç 3-2'ye gelmiş falan, öyle şeyler oluyor. Ya da uzatmanın uzatması oluyor. Penaltılara gidiyor. Bu penaltılar demek, uzatmalar demek ne demek? Her boşlukta reklamların gösterilmesi demek gibi ufak ufak ayrıntılar var dostlar. Neyse, daha fazla da rahatsız etmeyelim bu konularla ilgili. Maçlara geçelim diyelim. Geçmeden önce de sizlerden ricamız beğenileriniz olacak tabii ki. Abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın. Bildirimleri de neden açın? Çünkü artık dediğim gibi gece maçlarına da değineceğiz. Yani yarının videosunu yarın izleyeceğiz gibi bir algıya kapılmayın. Bir gün öncesinden aynı günün gecesinin maçlarına da değindiğimiz olacak dostlar. Hatta o maçlardan bir tanesiyle başlayalım. Universidad de Chile O'Higgins ile karşılaşacak. Önce yurt dışında yaşayan dostlarımıza bir önerimiz olsun. Bu maçta çok sarı kart, yani kart çıkar diyelim dostlar. 4.5 üstü kart denenebilir. Ben karşılaşmada 6-7 kartlar bekliyorum. Ama mantıklısı 4 ve üstünde kartlar varsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Yurt içinde ise iki tane tercihimiz var. Bunlardan bir tanesi özellikle ev sahibinin ne kadar çok golcü olduğunu ve maçlarında ne kadar çok gol çıktığını söyleyelim. 3 maçta 14 gol oldu dostlar. Hatta Palacios diye bir Uruguaylı forvetleri var. İlk maçta da hat-trick yapmıştı. Onun 5 tane golünü izledik. Bu karşılaşmada da gol atabileceğini düşünüyoruz. Mantıklısı ne olur diye sorarsanız karşılıklı goller mantıklı olacaktır. Bu birinci tercihimiz. İkinci tercihimiz de ev sahibinin galibiyeti olacak. Tabii bu çok riskli ama denenebilir en azından diyelim dostlar. Bu arada bir müjde daha verelim. WhatsApp grubumuzda artık bu gece maçları ile ilgili de canlılar yapmaya başlayacağız. Ufak ufak başlayacağız tabii. Birer ikişer tane ile başlayacağız. Bu arada yeni gelecek dostlarımız için de yer açmaya çalışıyoruz şu anda. Hatta bugün WhatsApp grubumuzdaki dostlarımız gördüler. Bayağı bir kişiyi elemeye ve çıkartmaya başladık ki yeni yerler açılsın istiyoruz. Şampiyonlar Ligi haftası başlıyor. Bir hedefimiz var. Bu ay içerisinde 600 tane canlı vereceğiz dedik. 100'ün üstünde kombine paylaşacağız dedik. Bu hedeflerin peşine koşuyoruz şu anda. Yerimiz çok az. Şampiyonlar Ligi içinde gelmek isteyenler şimdiden yerlerini ayırsınlar diyelim dostlar. Gelmek isteyenler tabii nasıl gelecekler? Alternatiftahminler@gmail.com adresinden veya Instagram sayfamız alternatif tahminler. Oraya da bizlere DM'den yazarsanız ekibimiz derhal yardımcı olacaktır diyelim. Şili'yi bitirmiştik. Oradan ta bizim ülkeye dönelim. Yine kupa maçı var. Trabzonspor Alanyaspor'la karşılaşacak. Bak mesela bu uzayacak bir maç değil diye düşünüyorum. Neden? Çünkü ben Trabzonspor'u çok beğeniyorum. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Antalyaspor'un düşme potasıyla hala bağlantısı var dostlar. Hala riski var. Yani şu anda bir kupa serüveni lüksü yok açıkçası. Dolayısıyla Antalyaspor'un kupayı çok da önemsemeyeceğini düşünüyorum. Öte yandan Trabzonspor da bu sene 2 hatta 3 kupayla bitirmek isteyecektir tabii ki. O yüzden burada en mantıklı tercih Trabzonspor kazanır olacak.
Bir de Premier Lig'e gidelim. Potadan çıkmak için her şeyi yapan, herkesi de üst üste yatıran Burnley, Turf Moor'da Leicester City'yi ağırlayacak dostlar. Burnley ligin en dibindeyken bile Watford'un düşme ihtimalinin Burnley'den daha fazla olduğunu zaten söylemiştik dostlar ki görüntü de şu an için o. Ama o potadan çıkarlarsa da şöyle bir şey var. Bizim ekstra sevdiğimiz takımlardan biri olan Everton ve Leeds'in düşme durumu olacak dostlar. Yani onlar potaya girecekler. Leicester'a dönersek Leicester'ın maç eksiği var. 4 maç eksiği var şu an için. Şu an 13. sıradalar, tabii göründüğü gibi değil. Ama deplasmanda 11 maçta toplamda 9 puan topladıklarını söyleyelim. Bu önemli bir ayrıntı. Takıma eksikler geri dönmeye başladı. İşte Ward yakın zamanda geri dönecek. Öte yandan Fofana'nın geri dönmesi. Harvey Barnes artık geri döndü. Hatta son Avrupa Ligi maçında da gollerini buldu. Yani Leicester City'de bir hareketlilik var. Bol bol pozisyon göreceğimizi ben düşünüyorum. Bol bol pozisyon, bol bol atak demek ne demek? Bizler için korner demek. Korneri de 9.5 üstü açmışlar bu maçta ama ona rağmen değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. 1.47-1.48 bandında bir oranı var. 10.5 üstü bile hatta denenebilir diyelim. Artı 12'lere kadar gidebilir. Onun da 46'larımız tercih edebilirler diyelim ama maçın tarafına hiç değinmedik farkındaysanız. O maçın tarafını yani skorunu da sizlerden istiyoruz dostlar. Bu maçın skoru ne olur sizlere bırakalım. Bilen 3 tane dostumuzu çok eğleniyoruz, çok keyif alıyoruz. Telegram canlı grubumuzda misafir edelim diyoruz. Umarız yine bir sürü bilen dostumuz olur. Onların arasından da 3 tane dostumuzu seçeceğiz. Telegram canlı grubumuza alacağız diyelim. Geçelim Şike Ligi'ne. Çok da fazla uzatmayacağım dostlar. Bir ikili kupon paylaşalım istedim. İdeal ideal değil tabi, aman öyle bir şey düşünmeyin. Bu ligin ideali ideal kuponu falan olmaz zaten. Ligin iki golcü takımı Benevento ile Cremonese karşılaşacak. Bunların karşılaşmasında karşılıklı gol olur diye düşünüyoruz. Brescia Perugia karşılaşması var ki onda da 2-3 gol bekliyoruz dostlar. Çünkü Brescia ne kadar maçları üste çekmek istese de karşısında alta çekmek isteyen bir Perugia takımı var. Sadece 1-0'da bitmesin dua edelim diyelim dostlar. Nasıl yaptık? Bu maçın 2-3 golünü aldık. Diğer karşılaşmanın da karşılıklı gollerini tercih ettik. İkisinden 2.88 oran alıyoruz. Çok atmamak lazım. Çok zorlamamak lazım. Ligin adı üstünde Seri B işte neler olduğunu defalarca gördük şimdiye kadar. Yine aynı sonuçlar karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla ufak rakamlarda denenebilir diyelim. Bir de Championship'te Cardiff Derby County maçını ele alalım. Derby hani tam böyle çıkacak diyoruz. Tam hadi hareketlendi diyoruz. Rooney için seviniyoruz. Bir bakıyoruz üst üste 2 mağlubiyet daha alıyor. Bu arada tabii bilmeyenler için söyleyeyim. Derby'nin şu anda 10 tane galibiyeti var. 12 tane beraberliği var ama puanına bakarsanız 21 puanda, çünkü Derby'nin sezon başında 21 puanı silindi dostlar. O yüzden bu kadar büyük bir girdaptalar şu an için. Ona rağmen potada kalırlar mı derseniz Reading'i geçerlerse ancak mümkün. Çünkü Reading de baş aşağı gidiyor, söylemiştik daha önce. Ancak Reading'i geçerlerse potada kalabilirler diyelim. Rakip Cardiff son 3 haftadır kötüler, farkındayız ama öncesinde müthiş bir ivme yakalamışlardı. Üst üste galibiyetler almışlardı. 5 maçta 4 galibiyet gibi bir durumları vardı. Maça ilginç 3 tane tercihimiz var dostlar. Birincisi aslında çok böyle beklemediğiniz bir durum bizden. 2.5 altı değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. Çok da tarzımız değil. Alta çok fazla girmeyiz biliyorsunuz ama bir riskli tercihlerimiz var. Asıl onları alacağız. Mesela Derby County kazanabilir mi? Kazanabilir diye bir seçenek var. Onu alabilirsiniz. Biz biraz daha riskin riskini alacağız. 1-0 Derby kazanır diye düşünüyoruz. 8 oran bunda var. İkinci bir risklimiz daha 2-0 Derby County kazanır diyebiliriz dostlar. İki tane skor hakkımız olsun. Başka bir şey istemiyoruz diyelim. Belki 3'er lira denenebilir. Haricen çok da fazla bu maç değerlendirilecek bir maç değil. Canlıdan belki değerlendirebiliriz. O da gerçekten Championship'te zor oluyor dememiz lazım. Yani canlısı Bile zor olan bir ligden bahsediyoruz. Bir de İsviçre Süper Lig'de Servette'le Young Boys'un karşılaşması var. Young Boys o Şampiyonlar Ligi serüveninden çıktıktan sonra bir kendine gelmeye başladı. Hatta son 8 haftada 4 tane beraberliği, 4 tane galibiyeti var. Yani mağlubiyeti yok dostlar. Ben burada Servette'i de yenebileceklerini düşünüyorum. O yüzden Young Boys galibiyeti 1.95 gibi bir oranla sistem kuponumuza girsin. Geldik kupalara. Bir Fransa kupası var biliyorsunuz. Nice'le Versailles karşılaşacak. Çok dengesiz bir eşleşme zaten görüyorsunuz sizler de. Ne alırsın diye sorarsanız ilk yarıdan Nice galibiyeti mantıklı olacaktır tabii ki. Çünkü Versailles aslında böyle ikinci ligde falan değil yani. Ulusal Lig 2'de oynuyorlar. Yani bizlerde nasıl ki TFF 3. lig var, onda işte beyazı var, grupları var, bilmem nesi var. Bu Versailles'de öyle bir grupta yine dostlar. Hani TFF 3. lig takımı gibi bir takım yani. Yani neyse, bomboş konuşmayalım tabii ki. Maça ne dedik? İlk yarı Nice kazanır diyebiliriz anca. İlk yarı Nice galibiyeti denenebilir diyelim. Almanya Kupası'ndayız. Union Berlin St. Pauli karşılaşmasına geçelim. St. Pauli özellikle Bundesliga 2'de çok iyi bir takım. Hatta bu sene Bundesliga 1'e gelme durumları da var. Özellikle iç sahada çok çok iyi oynuyorlar dostlar. Union Berlin takımını ele alırsak Union Berlin'in de bir Avrupa hedefi var. O yüzden karşılaşma enteresan bir karşılaşma olabilir. Hani burada o sıfırlar devreye girebilir diye düşünüyoruz. Maç sonucu sıfırın oranı 3.10. Bunu sistem kuponumuza koyacağız. Ama ana tercihimiz tabii ki karşılıklı gol olacak. İki takımın da gol bulabileceğini düşünüyoruz dostlar. Bir de son olarak Milano derbimiz var. Milan Inter'le karşılaşacak. Burada da aslında kafamızda bir beraberlik var ama bir ortak nokta bulduk ki dostlar. Bu ikilinin aralarında oynadıkları son 5 maçın tamamı 2-3 golle bitiyor. Aslında bunun bir sebebi de var tabii. İki takım da sahaya biz gol yemeyelim diye çıkıyorlar. Tabii birinden biri en nihayetinde golü buluyor. Ondan sonra zaten kayışlar kopuyor. Kayış kopunca ne oluyor? Yeterli süre içerisinde ya bir gol oluyor ya iki gol oluyor. Düşüncemiz yine 1-1 skor olacak. Ama sistem kuponumuza 2-3 gol şeklinde koyacağız dostlar. Sistem kuponumuzda nasıl oldu? Bu maçın 2-3 golü Young Boys karşılaşmasını almıştık. Bir de St. Pauli karşılaşmasını almıştık. Üçünü birleştirirsek, düz alırsak 11 oran ediyor. Sistem yaparsak da 4 liraya 26 lira veriyor. Hadi onu da 4 misli yapalım. 16 liraya 100 küsür lira para veriyor dostlar. O zaman bereket versin diyelim. Bu programımızı da bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına videomuzu beğendiğiniz için, vaktinizi bizlere ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kuponlarınıza bol şans diliyoruz ve ne diyoruz? İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.